Herkese selamlar. C eğitim setimizin dördüncü dersiyle birlikteyiz. Geçen derste variable'ları üzerinden geçip tanıtmaya çalışmıştık. Burada format specifiers'ları tanıtmıştık size. İşte yüzde C, yüzde F, yüzde L D. Şöyle bunu bir kaldıralım. yüzde D'yi tanıtmıştık. yüzde L F'i tanıtmıştık. yüzde U'yu tanıtmıştık vesaire. Bu derste ilk önce şu bulanıklığı giderelim. Şimdi biz buraya yüzde D yazdık. Madem variable'ımızı printf ile çıktılayacağız. Çıktının içerisinde variable kullandığımız zaman başka bir şey yazamıyor muyuz? Elbette ki yazıyoruz. Örneğin benim şanslı numaram budur diye yazalım. Bakın, benim şanslı numaram budur. Nedir? Bunu variable'a bırakıyorum. Variable'ın içerisinde ne yazıyorsa. Tabii burası fazla büyük. Şöyle yapalım. elli yedi yaptık. O halde benim ekrana yazmasını beklediğim şey my lucky number is fifty-seven. Doğru mu? Bir bakalım. My lucky number is fifty-seven. Başarılı bir şekilde buraya istediğiniz ifadeleri yazabilirsiniz. Geçen ders anlatmadığım ama şimdi size anlatmak istediğim bir format specifiers daha var. O da stringleri, yani metinsel ifadeleri yazdırdığımız yüzde S ifadesidir. Şimdi yüzde S'i aldık şu şekilde ve buraya geldik. Ben metinsel bir ifade yazdıracağım. Gelelim buraya variable vermeyelim de örneğin şimdi buraya bir şeyler yazalım ama tabii ki tek tırnakla değil, çift tırnakla yazacağız. Evet, nerelerdeydin diye bir yazı yazalım. Örnek veriyorum. Çift tırnak içerisinde bu string ifademe çalıştıralım. Çalıştırmadı çünkü bunu yorumda unutmuşuz. Hemen yukarıyı yoruma alalım. Tekrar çalıştırıyorum. Where have you been diye geldi. Tamam. Demek ki ben, ben böyle metinsel ifadelerimi tekrardan printf ile çıktılamak için yüzde s'i kullanacağım. Bu da önemli bir detay olarak aklımızda kalsın. Şuradaki yorumları bir kaldıralım ilk önce. Ctrl Shift X tuşuna basarak bunları kaldırdım. Biz burada geçen ders demiştik ki bir iddiamız vardı. Örneğin char'ın bir byte'lık bir ölçüsü olduğunu, integer'ın dört byte, float'ın dört byte ve double'ın sekiz byte olduğunu iddia etmiştik. Bu iddiamız doğru mu? Onu bir görelim. Bakın, değerleri variable'lara atayacağımız gibi direkt burada da yapabiliriz. Bakın, bizim için sizeof adında bir function oluşturmuşlar. Bunu ölçmemiz için mesela gelip integer'ı ölçmek istiyorum. Bakın, sizeof function'ın içerisine int yazıyorum ve böylelikle boyutunu görmek istiyorum. Tabii şunları yüzde D yapacağım.
Evet, gerçekten char'ımızın, integer'ımızın, float ve double'ımızın hangi ölçülere sahip olduğunu bir görelim. Char bir, integer dört, float dört ve double sekiz olarak aldık. Gerçekten de bunların bellekte kapladıkları bytes sayıları bir, dört, dört ve sekizden oluşuyormuş. Bunları siliyorum. Şunu da yapamaz mıydık? Şunu da yapabilirdik. Bakın, sizeof'ı alırdık. Şuradaki variable'ların birinin içerisine atardık. Örneğin şunun içerisine atalım. Bakın, artık my number variable'ı bu ölçüye sahip. Gelip şurada my number'ı yazdırırdık ve ekrana öyle gösterirdik. Bakın, size char bir. Böyle de olmalıydı. Yani normal bir program yazarken bunu burada kullanmak yerine bir variable'a atayıp o variable'da kullanmak daha mantıklıdır. Burada artık float ve double'a ihtiyacımız yok. Şurada şimdilik char'a da ihtiyacımız yok. Bunlar önümüzdeki derste kalsın. Şimdilik integer'ı, integer'ın üzerine yoğunlaşalım. Şimdi biz böyle kullanıyoruz. Evet. Örneğin yediyi my number'a atadık. Biz normalde programları yazarken böyle kullanmayız. Direkt atama yapmayız böyle. Ne yaparız? Geliriz, ilk önce variable'ı tanımlarız. Türünü tanımlarız, ismini veririz. Ve hemen alt kısımlarda artık kodun neresine yapacağını sizi ilgilendirir o kısmı. Direkt altında yapmaktan bahsetmiyorum. Direkt alt satırında değil de programın herhangi bir yerinde onu tanımlayacaksınız ve ona bir değer atayacaksınız. Yani programın alt basamaklarında, ön, şurada değil, alt basamaklarında tanımlayacaksınız. Aslında profesyonel olarak yapılan şey budur gerçekte. Yukarıda tanımlarken direkt bir değer ataması yapılmaz. Değer ataması şu şekilde yapılıyor. Kontrol edelim. yediyi yazdırdık. Şöyle yapalım istiyorsanız. Burada da bir yazı olsun ki güzel dursun. My number is yüzde D diyelim. Peki variable'ın, mevcut variable'ın bir değeri var. Yeni bir değer atamak istiyoruz variable'a. O zaman önceki değerin üzerine yazdır. Mesela ben gelip şurada bakın Ctrl D ile şurayı on dokuz yap. yediden on dokuza bakın variable'ın içerisindeki değere farklı bir değer atadım. Hangisini gösterecek? Elbette ki on dokuzu gösterecek. En son hangisini yaptıysak on dokuz. Yani burada on dokuz sayısı önemli. Gördüğünüz üzere buradaki on dokuz sayısını yedi sayısını ezip geçerek my number variable'ın içerisine atadı. Yani üzerine yazarsınız. Bu yüzden variable'ları kullanırken dikkatli olun. Diyelim ki şu num, my number adındaki variable'ın değişmesini istemiyorsunuz. O halde buraya farklı bir değişken, buraya farklı bir variable adı yazmak zorundasınız. Aksi halde bunu şunu, şunu demek istiyorsunuzdur. Ben my number'ın farklı bir değerle değiştiriyorum ki biz çoğu zaman bir variable'ı program içerisinde aşama aşama değiştirerek farklı formlara sokarız. Yani bu da çok kullanılan bir şey. Bir variable'a başka variable eklemek için artı operatörünü kullanabiliriz. Ne demek istiyoruz? Hemen geliyorum. Şurada bir virgül daha bırakıyorum.
Şunu da anlatmak istiyorum. Bakın aynı veri türü, bakın aynı türden olmak şartıyla, bakın birine integer birine char demiyorum. Örneğin biri integer, diğeri de integer. İki tane variable ismi oluşturmak istiyorsunuz. Gelip virgüllerle ayırıp burada yapabilirsiniz. Hemen şurayı kopyalıyorum. Virgülümü bırakıyorum buraya. Bakın my number, my number iki. Hatta bir tane daha ekleyelim. My number üç. Şu şekilde üç tane gördüğünüz üzere variable ismini tek bir türde, tek bir satırda tanımlayabiliriz. Ki normalde de programı böyle yapıyoruz. Yani birden fazla bu şekilde gelip variable isimlerini tek bir tür adı altında virgüllerle ayırarak tanımlıyoruz. Bu tanımlamadan sonra örneğin my number'a yedi dedik. Number iki on olsun. Burada toplam diye bir variable adı oluşturdum. Ve buradaki üç tane variable'ı toplama operatörüyle bakalım gerçekten toplayabiliyor muyuz? Şuraya da sum yazacağız. Tamam. Şurada variable'ı tanımlamam gerekiyor. Şuraya toplamı yazdıracağım. Bakalım gerçekten topladı mı? Sum yirmi iki dedi. yedi, on artı beş topladığımızda yirmi iki sayısını elde ederiz. Demek ki biz herhangi variable'ları şurada toplama operatörüyle toplayıp istediğimiz işlemi yaptırabiliriz. Aslında az, birazdan size toplama, çıkarma, bölme ve çarpmayı göstererek de bir örnek vermiş olacağım ve daha sonraki derslerde de zaten bazı uygulamalı örnekler yapacağım. Oradan da daha net takip edebilirsiniz. Peki burada toplama yapmayalım da my number, my number iki ve my number üçü gösterelim. Çünkü burada şu şekilde tanımladığımızı bir görün. Bunu da istiyorum. My number'ı gördünüz. Hemen şuraya da yazayım my number diye. My number, my number iki ve my number üçü görmek istiyorum. My number, my number iki ve my number üç başarılı bir şekilde çekilip gösterildi. Aynı türdeki birden çok variable'a aynı değeri atayabilirsiniz. Bunu yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Bunları geliyoruz. Bakın şuna dikkat edin. Geldim. My number'ı my number ikiye eşitledim. Onu da gelip my number üçe eşitliyorum. Ve her üçüne de şu şekilde yirmi beş ifadesini ve yirmi beş sayısını verelim. Gerçekten de my number, my number iki ve my number üç yirmi beş değerine sahip mi? Onu kontrol edeceğiz. Nasıl edeceğiz? Bu üçünü toplayalım. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yetmiş beş sayısını elde edersek gayet de güzel. Üçüne aynı değeri vermişiz demektir. Ya da istiyorsanız ilk önce şöyle bir görün. My number, my number iki ve my number üçü bir görün. Ve şuraya gelip toplam diyelim.
Şurada da toplam variable'ını yazdıralım. Bakın, toplam variable'ını yazdırdım. Dikkat edin, my number yirmi beş, my number iki yirmi beş, my number üç yirmi beş, toplamı yetmiş beş. Başarılı bir şekilde gördüğünüz gibi şuradaki üç tane variable'ıma tek bir değer ataması yapabildim. Demek ki yapılabiliyormuş. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi de bu derste yapıp bu dersi bitirelim. Önümüzdeki derslerde zaten uygulamalı olarak bir iki örnek yapacağız. Daha iyi oturması için tabii ki. Gelelim toplama çıkarma için. Bakın, toplama için şunu yazdım. Bunun için bazı variable'lara ihtiyacım var. Mesela iki tane variable yeterli burada sayılar için. Şimdi toplama için sum'ı kullanacağız. Çıkarma için hatta şöyle sum demeyip de my sum dersek daha iyi olabilir. Şuraya da çıkarma işlemini yapacağız. İngilizce'de çıkarma neydi? Extraction. Hemen onu şöyle tanımlayabiliriz. Çarpma ve bölme için iki tane isim daha vereceğim. Çıkarma için my extraction, toplama için my sum. Burada çarpma işlemi için my multiplication ve bölme için my division. İngilizce isimlerini kullandık ve burada o işlemleri yapacağız. Toplama işlemi için bakın ilk iki sayıya değer atadık. Buradaki variable'larımıza bu variable'larımızı topladık ve mySum adındaki variable'ın içerisine atadık. Sonra iki tane variable'ı çıkardık ve myExtraction adındaki variable'ı atadık. İki tane sayıyı çarptık ve myMultiplication adındaki variable'ı atadık ve iki tane sayıyı böldük ve myDivision adındaki variable'ın içerisine atadık. Burada çarpma işlemi için yıldız kullandığımızı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bunların tam sayı olması için yirmi beşe beş verdim. Bu yüzden şuralar gördüğünüz üzere yüzde D olacak şekilde, çünkü integer bunlar. Integer olacak şekilde burada da printf'ten çıktı alacağız. Bakalım. Şurada noktalı virgülü unuttuğum için beni uyarıyor. Hemen noktalı virgülümüzü atalım. Toplamın otuz olduğunu söylüyor. Doğru. Çıkarma işleminin yirmiye tekabül ettiğini, çarpmanın yüz yirmi beşe tekabül ettiğini ve bölmenin de yirmi beş bölü beşten beşe denk geldiğini bize söylüyor. Hepsini de doğru okudu. Tabii Türkçe karakter hatası olduğu için şurada O harfini yazmamız gerektiğini söylüyor. Tabii ki bu bizi yoran bir şey. Aslında buraya division, ne bileyim buraya multiplication dememiz bu ders açısından mantıklı olacaktı.
Evet, şu şekilde söyle yazarsak herhangi bir Türkçe karakter sorunuyla da uğraşmayacağız. Evet, buradaki dört işlemi de doğru bir şekilde yaptık. Peki diyeceksiniz ki burası tam sayı olmasaydı ne olacaktı? Onu da önümüzdeki derslerde göreceğiz. Örneğin şurası altı olsaydı biz bunları float veri türüne göre ayarlardık. İşte şunları artık yüzde F diyecektik. Bu şekilde float veri türünden değerlerimizi alacaktık. Çünkü burada böldüğümüz zaman tam sayı gelmeyeceği açık. Bakın dört nokta yüz altmış, dört nokta yüz altmış altı diye uzayan bir sayıya gidiyor. Bu yüzden bunları integer yani ondalıklı bir sayıya denk geleceğini söyleyecektik. Ha, şunu da yapabilirdik. Şu an ben işin kolayına kaçtım aslında. Örneğin toplama ve çıkarmada tabii ki buralar hangi sayıları verirsek verelim ondalıklı sayı çıkmayacağı için şu ikisini integer yapardık. Gelirdik aşağıya, şu alttakilerini float veri türüne göre ayarlardık. Bakın neyi? Şunları da alıyorum. Şunlar da yukarıda olacak. Çünkü onlar da tam sayı çıkacaktır. Tam sayı çıkmayacak olanlar hangileri ise onları altta float'la tanımlardık. Bakın my multiplication çarpma işlemi de herhangi bir sorun arz etmeyecektir. Sadece bölme işlemi sorun olacaktır. Bu yüzden my division'ı sadece yüzde f ile belirtmemiz yeterli olacaktır. Şu anki yazdığımız program için herhangi bir sorun yok. yirmi beş artı altı otuz bir. yirmi beşten altı çıkarsak on dokuz. yirmi beş çarpı altı yüz elli. Ve burada yirmi beş bölü altıyı dört olarak kabul etti. Bunun da sebebi bizim my number ve my number ikiyi integer olarak kabul etmemiz. Yani niçin bu sonuç çıktı derseniz bunu da göstermiş olayım. İyi oldu bu. Bu ikisini integer olarak kabul ettiğimiz için burada my division'ı float olarak kabul etsek dahi bunu tam sayıya yuvarlayacaktır. Ondalıklı kısmını görmezden gelecektir. Neyse, bunu float dersinde işleriz zaten. Bunu şimdi işlemeye gerek yok. O derste size bunu anlatacağım zaten. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders size kullanıcı nasıl sayı girecek, nasıl veri girecek, yani kullanıcıyla iletişimi C nasıl sağlıyor? Şimdi kullanıcıya desin ki örneğin ben bana şu sayıyı gir, ben toplama yapayım, şu sayıyı gir, ben şunu bulayım diye bizimle iletişim halinde nasıl olacak onu göstermek istiyorum. Bu yüzden önümüzdeki ders girdi function'ını size göstereceğim. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.